Hayatımız acıyı reddetmek üzerine kurulu. Bizler genellikle güvende olup oluşabilecek kötü şeylerden uzak durmayı tercih ederiz. Bugün sizlere yalandan, dürüstlükten ve nasıl yalan söylemeden dürüst olarak cesaretle kendimiz olabileceğimizi anlatacağım. Yani toplumun ne düşüneceğini beklemeden, toplumun değişimini beklemeden, onların onayını kabullenmeyi almadan dürüst olmaktan bahsedeceğim. Hepimiz mutlaka kendimize, herkese sürekli yalanlar söylemişizdir, dürüst olmamışızdır. Mutlaka bu durumla karşılaşmışızdır. Peki negatif sonuçları olacağını bile bile dürüst olmayan ve yalan söyleyenler, yani kendi otantik özün, kendi varoluşunla dengede olmak yerine kendi özüne karşı sırf stratejik olarak o olabilecekleri değiştirmeye meyilli olarak dürüst olmama, yalan söyleme davranışı. Peki negatif sonuçları olacağını bile bile dürüst olmayanlar, yalan söyleyenler. Örneğin kendi otantik özüyle, kendi varoluşu, asıl özü, ruhuyla dengede olmak yerine kendi özüne karşı stratejik olarak o olabilecekleri değiştirmek uğruna, yani istediklerini elde etmek uğruna yalan söylemek, dürüst olmamak. Yani kendi özün olmak yerine, o dengede olmak yerine stratejik bir insan haline dönüşmeniz. Eğer hayatı yaşanılabilir bir yer yapmak istiyorsan kendin için, kendin olan ilişkini dürüst yapman lazım. Ama işte o kadar kendimize güvenmiyoruz ki dürüst olmak, yalan söylememek için ilk başta diyeceğimiz şeyin negatif sonuçlar doğurup doğurmayacağını düşünüyoruz. Yani emin olmamız gerek. Ama neden emin olmamız gerek? Bunu aynı şekilde evrenin yasaları da açıklar. Etki tepki, çekim yasası, her şey, hepsi dahildir. Yani bu hayatta ne enerji verirsen onu geri alırsın. Her şey bir yansımadır. Kendinin de yansıması vardır. O yansıma sana geri dönecektir. Yani sen ne kadar kötü sonuçlar olmasın diye belki yalan söyleyebilirsin, dürüst olmayabilirsin. Ama her şeyin bir geri dönüşü vardır. Aynı anda dürüstlüğün de geri dönüşü vardır. Örneğin, örnek vereyim, gaysin, bir terapiste gidiyorsun. Yıllarca sakladığın bir gerçek, bunu açıkladın. Büyük ihtimal terapist çok fazla bir tepki göstermeyecektir. Olumlu karşılayacaktır ve bununla ilgili olumlamalar söyleyecektir. Neler yapabileceğini söyleyecektir. Psikolojik bir terapi verecektir sana. Ama aynı şeyi aynı şekilde bir gaysin, örnek veriyorum. 20 yıllık eşin var. 20 yıldır sakladın, artık dayanamıyorum, dürüst olayım dedin. Bunu dediğinde olumlu karşılanma ihtimali düşük olabilir. İmkansız değildir tabii ki de ama karşı tarafı da düşündüğümüzde biraz zordur. Anlayacağınız üzere. Bundan dolayı bazen insanlar dürüst olamayabilir, yalana başvurabilirler. Yani söylesen de sonuçları var, söylemesen de sonuçları var. Belki insanlar bir anda diyebilir, ne oldu, dürüst davrandım diye bir çıkışma yapabilir. Yani gerçeği söyledim deyince negatif bir durumla karşılaşacağını, öyle bir tepki alacağını zannederler. Yani o tepkiyi görseler bile kendi davranışlarının yanlış olduğunu zannederler. Böylelikle yalan söylemek, dürüstsüzlük artabilir. Böylelikle negatif sonuçlar doğurmaması için yaptıkları davranışların daha çok yalan söylemeye meyilli olabilirler. Ya da örnek veriyorum başka bir şey. Eşin yıllardır evlisin. Eşin geliyor, başka birini sevdiğini söylüyor bir anda. Ya da biriyle aşk yaşadığını söylüyor. Dürüst oluyor sana artık. Ya da şirkette biri var, artık hak ettiği pozisyonda olmadığını, hatta bu şirketin de hak ettiği yerde olmadığını, senin bu işleri daha iyi yapabileceğini zannediyor kendisinin ve şirketin içinden bilgiler çalmaya başlıyor. Kendi şirketini kuruyor, müşterileri de alıyor ve daha çok büyümeye başlıyor. Ve eğer bunu yapmak yerine direkt dürüst olsaydı ve patronun yüzüne bunları direkt pat pat söyleseydi sizce alacak tepki nasıl olurdu? Aslında dürüstlük problem değil. İnsanların bu dürüstlük karşılığında bence verdikleri duygusal tepki, o duygusal yoğunluk vardır. Bununla baş etmek zordur belki insanlar için. Mesela ikili ilişkiler yaratıyorlar insanlar. Herkesle ilişkileri vardır insanların. Ama o yapılan ilişkilerin çoğu gerçek değildir. O karşılıklı ilişkiler gerçekten birlikteysen ilişkidir. Yani ilk biriyle tanışırsın, yani dersin ki aslında ben ilk başta sana dürüst olmayacağım ama sonra açacağım kendimi. Yani ilk başta yalan söyleyeceğim ama sonra dürüst olacağım. Ama bu yarattığın bir illüzyondur. Sen sadece bir ilişki oyunu yaratırsın. Böylelikle başkalarıyla, özellikle kendine arana mesafe koyarsın. Ve bu mesafede, bu illüzyonun içerisinde, o ilişkide ne samimiyet olur, ne gerçekten duyulanı duyursun, duyarsın, ne de görüleni görürsün. Sen o ilişkiye yaptığını dürüstlüğü getirmezsen hissedemezsin, duyamazsın, bilemezsin. Yani sen dürüst olmayarak mesafe arttırıyorsun. Kendi özünde olan mesafeyi arttırıyorsun, şüpheyi arttırıyorsun, güvensizlik oluşturuyorsun. Yani o ilişkilerde sen birlikte olduğunu zannettiğin o ilişkilerde aslında yalnız kalmayı tercih ediyorsun. Bakın hayat, bu yaşam, evren titreşimdir, frekanstır, enerjidir. Örneğin biriyle dürüst olduğunuz, ilişkiniz sonlandı değil mi? Dürüst olduğunuz, sakladığınız şeyler vardı. Ama aslında hiç olmadığınız kadar o ilişkide olduğunuz kişiyle yakınlaştınız hem enerji hem de frekans olarak. O dürüstlük ikinizi olmadığı kadar birbirinize yakınlaştırdı. Yani dürüst olmak için birine veya bir şeylere bağlı olmak zorunda kalmadığınızı hissettiniz dürüst olarak. Çünkü kendine güvenmişsindir, başkasına bağımlılığın bitmiştir. Bakın bu birine bağımlılık, bu tip davranışlar bir stratejidir. Psikolojik problem değildir. Ama bu strateji seni uçuruma da götürebilir. Her yaptığınız aksiyon kısa süreli olur. Ve sürekli kendini bir şeyler için zorlamak zorunda kalırsın. Onun ortasına bulabilirsin. Bakın dürüst olunmaz ise ikili ilişkilerde güven olmaz ki. Tüm ilişkilerin güvensiz olur. Çünkü kendine güvenmiyorsundur ki. Ama sen dürüst olursan her şeye dürüst olursun. Kendine güvenirsen her şeye güvenirsin. Ya da 24 saat o yaptığın illüzyonda 24 saat bir strateji oyunu oynarsın. Aynı bir satranç gibi. Ama bu bir süre sonra seni tüketecektir. Niye bu kadar dürüst olmayıp yalan için kendini bu kadar zorluyorsun ki? Biliyorsunuz eninde sonunda doğru ortaya çıkacak zaten. Bırak sonuçları, en önemli sonuç senin kendin olman. Kendi özünle bağlantı kurman, onunla bir olman. Eğer onunla mesafe koyarsan sonra yıllar geçer, günler geçer, sonra ben neyim, kimim, Kendini arar durursun, o boşlukta kalırsın. Aslında o mesafeyi sen kendin arttırmışsındır. Bakın, hayat dediğiniz siz, yarattığınız gerçeklik, bulunduğunuz yer öyle güzel bir yerdir ki her an sana kendini yansıtır, unutulanı unutturur. Hayat bir ders almadır, tecrübe etmedir. Öğrenmemeyi, inkar etmeyi, ders almamayı, dürüst olmamakta ısrar edersen asıl o zaman yarın nasıl sonlanacağını bilemezsin. Yani negatif sonuçlar olmayacağını düşünerek yaptığın, fikirleştiğin o yalan veya dürüst olmama durum aslında seni daha çok negatif durumlara sürükleyebilir. Unutma, çekim yasası var. Ne verirsen o sana geri döner. O dürüst olmayarak, yalan söyleyerek ürettiğin enerji o da geri dönecektir sana. Ta ki yüzleşene kadar, onu öğrenene kadar, ders alana kadar. Ta ki onu bırakana kadar. Yorucu değil mi? Sürekli numaralar yapmak, yanlış yönlendirmek, kendin olmamak, sonunda kaybolmuş hissetmek, kafası karışık olmak, artık işte sonrasında kendimizi karar veremez hale gelmek, başkalarının doğrularını kendi doğrularımızı bilmek, başkaları da bize yalan söyler, böylelikle manipülasyona çok açık oluruz. Yani o mutluluğu, huzuru aslında kendi elimizle iteriz. Bakın, dediğim gibi özünün arana mesafe koyarsan o mesafe artar ve senin buluşacağın kişiler de aynı senin gibi olur. Dürüst ilişkilerin olamaz. Sen aslında kendi hayatını uyumsuz yapıyorsun. Sen sadece kendi titreşimine, enerjine uygun kişiler çekersin. Şeyler çekersin. Ama unutma, bu toplumda bu davranışların normal olması bunun normal doğru yapmaz. Normalleştirmez. Biz aslında kendimiz acı yaratıyoruz. İnsanoğlu her zaman kendini haklı çıkarmak için bir yalan, bir avutma bulacaktır da zaten. Onlara da kulak asmamak lazımdır. Yalan söylemeden, dürüst olarak sonuçlarını düşünmeden yaşamanın özgürlüğünü biraz düşünsene. Yani hiçbir şeye ihtiyacın yokmuş gibi, bir çıkara gerek olmadan. Aslında dışarıda gördüğümüzün doğru olmadığını anlasak, aslında bunun, buranın nasıl bir illüzyon olduğunu kendimizin illüzyon içinde bir illüzyon yarattığımızın farkına varsak, adapte olmak yerine sadece dürüst olsak, kendimiz olsak, böylelikle güvenip dürüst olup sadece başkalarına da ilham olsak ne dersiniz? Bu senin hiç yalan söylemeyeceğin anlamına gelmiyor. Yalan söylemek illa genellememek lazım. Bazen niyet önemlidir. Bazen söylemen gereken bir yalan binlerce kişinin hayatını da kurtarabilir. Niyet önemlidir burada. Yani sen kendinle barışıksan, bütünsen, niyetin kendi özünde birse zaten orada niyet önemlidir. Ama ne olursa olsun negatif etkileri olacak mı sonucundan korkarak hareket etmeme durumu yani. Yani kendin olma, sonrasını düşünmeme, korkmama. Bakın, güvenmediğinizde, korktuğunuzda, kaçtığınızda kendinizsiniz.
Kendinize güvenmek, kendinize dürüst olmak demek, razı göstermek, razı olmak demektir. Bilmediğin halde o bilinmezliğe adım atmaktır. Görmediğin, duymadığın, bilmeyeceğin sonuçlarına katlanma isteğidir. O düşünmediğine gitmektir. Yani hayat da bu değil midir zaten? Bilinmezdir. Bilinmez olması o hayatı mümkün kılan değil midir? Yani o dürüstlüğü aslında karşımızdaki insanlardan dolayı değil, kendi içimizde hissettiğimizden dolayı yapmalıyız. Aynı yalanı karşımızdaki insanları düşünüp onlardan dolayı yaptığımız için değil, kendi içimizden geldiği için dürüst olmak. Eğer insanların hep burada olacakları için, senin işlerini halledeceği için dürüst olmak yerine bazen gönlünü hoş tutmak için yalanlar söyler isek hiçbir zaman dürüst olamayız. Unutma, dürüstlük çıkar karşısında verilen bir duygu değildir. Bu hayatta bu beden bile bize kalmayacak burada. O uğraştıkların bile yanına kar kalmayacak. Kar yok ki. Sen buraya gelince zaten karını, zararını bilerek geldin. Hepsi eşittir, dengedir. Onun için güven, sonuçlarını düşünme. Dürüst ol, kabullen. Böylelikle negatif enerjin azalır, titreşimin artar, pozitiflik gelir. Bakın, kendi özünüze döner, dürüst olursanız asıl özünüz, gerçek gücünüz ortaya çıkar. Dürüst olursan insanlara dürüst olursun. İnsanlarla aynı seviyede ilişki kurarsın. Yani bencillik değil, karşılıklı. İkisinin de çıkarını gözleyecek güzel ilişkiler kurarsın. Evrenin yasalarından söyledim. Haktan, adaletten, karma, birçok şeylerden bahsettim kanalımda. Bu evrenin yasasıdır. Kaçamazsın kendinden. Verdiğin geri döner sana her zaman. Etki tepki, kaçamazsın. Elbet o denilenler de ortaya çıkacaktır bir gün. Elbet. Unutma, her olay sana, her kişi, her olay sana bir şey hatırlatır. Ders vardır içinde. Yeter ki göresin. Yoksa görmeyene ışık ne yapsın ki, karanlık perde olmaz ki. İşte kendi özünün farkında olmayan kişiler kısa süreli yalan söyleyerek, dürüst olmayarak kısa süreli olarak güçlü olduklarını hissediyorlar. O çünkü umutlu oluyorlar ve karşıdan kabul görüyorlar. Böylelikle asıl gücün karşıdan geldiğini zannediyorlar. O bir illüzyondur. Her şeyin başlangıç noktasıdır. O yalanda ve dürüst olmamada. Yani asıl gücün karşıdan geldiğini söyle, zannedersin. O karşıdan o gücü alabilmek için ne olursa yapmaya çalışırsın. Aynı şekilde bu karşı taraf için de geçerlidir. Eğer karşı taraf da sana aynı şekilde yalan söylüyorsa, dürüst değilse bir onaylanma, bir kabullenme ihtiyacı olabilir. Ama sen onu sevmeyi seç. O ne yaparsa yapsın senin sevgin, onayını alması için yalan söylemesine gerek olmadığını söyle, anlat, hatırlat, ilham ol başkasına, kendilerini hatırlat insanlara. Çünkü yadırgamazsan, kabullenirsen, kabul edersen herkes öyle yapmaya başlayacak. Ve bir bakacaksınız ki öyle güzel bir yük kalkacak ki özgürleşeceksiniz. Siz özgürleşince her şey özgürleşecek. Gönlünüzden sevgi eksik olmasın. İyi günler.